Merhaba arkadaşlar. Merhaba Yazılım'la giriş seviyesi MATLAB eğitimine hoş geldiniz. Ben Barış Ertemli. Almanya'da endüstri mühendisliği okuyorum ve bu eğitim boyunca sizlere MATLAB'ı ben anlatacağım. Şimdi bu video serisi kimin için? Bundan bahsedelim biraz. Bu video serisi aslında MATLAB'e hem giriş yapmak isteyenler, hem başlamak isteyenler, hem de temellerini güçlendirmek isteyenler için tam uygun bir eğitim seti diyebilirim. Ve de bu eğitim setinin hem bir tane video olarak 4 saatlik, 3 saatlik, tam neye tekabül edecek bilmiyorum ama uzun bir videosu olacak. Hem de küçük küçük partlara ayrılmış birden çok videosu olacak. Hangisini tercih ederseniz onu tüketebilirsiniz. Şimdi biraz MATLAB'i tanıyalım. MATLAB nedir? MATLAB hala akademi dünyasının, hala akademi sektörünün vazgeçemediği bir yazılım dilidir. Ve açılımı Matrix Laboratory'dir. Matrix Laboratuvarı'dır. Peki bunu öğrenmek neden kıymetli? Neden hala MATLAB öğretiliyor? Neden hala MATLAB'i öğrenmemiz gerekiyor? Çünkü MATLAB aslında bir noktada hesap makinesini yazılımla buluşturabileceğimiz akademi sektöründe en kolay erişilebilir yazılım dillerinden bir tanesi. Dolayısıyla hala okullarda MATLAB öğretiliyor ve hala öğrencilerin bunu bilmesi, öğrenmesi ve bir noktada pekiştirmesi bekleniyor diyebilirim. Şimdi kurulumuna geçelim. MATLAB'i kurarken aslında böyle adım adım takip edebileceğimiz kesin noktalar yok. Çünkü MATLAB'in aslında genel olarak zaten akademi dünyasında kullanıldığından dolayı üniversitelerle anlaşmaları var. Bunlardan bazılarını göstereceğim, bazı üniversiteleri göstereceğim ve benim şu an burada Almanya'daki üniversitemin nasıl ilerlediğini göstereceğim. Burada aslında sizlere biraz da kendi üniversitenize, kendi erişebildiğiniz taraflara, erişebildiğiniz platformlara yönlendireceğim. Çünkü MATLAB'in normal lisanslı hali ücretli. Dolayısıyla biz aslında öğrenciler olarak bu MATLAB'in lisanslı kısmını üniversite anlaşmalarıyla beraber kullanıyor oluyoruz. Şu şekilde göstereyim. Öncelikle Abdullah Gül Üniversitesi'nin mesela bu şekilde bir Google araması yaptığımız noktada aslında bu şekilde MATLAB Access for Abdullah Gül Üniversitesi diye bahsettiği bir sayfası çıkıyor. Bu şekilde aslında buradan sign in to get started diyerek bir şekilde ilerleyebiliyoruz. Ardından bir yandan benim Türkiye'deki üniversitem olan Uludağ Üniversitesi'nde bu şekilde bazı kurulum adımları mevcut. Burada aslında sizi bu yüzden kendi üniversitenize biraz bırakacağım diyebilirim. Benim de şu anki üniversitemin burada aslında ki yine bu şekilde kurulum adımları mevcut. Bu noktada sizi kendi kaynaklarınızı biraz yönlendirmem gerekiyor. Çünkü diğer türlü sadece paralı adımları gösterebiliyor olurum. Onu da zaten tercih etmeyeceğimizden dolayı sizleri bu şekilde yönlendirebilirim diyeyim. Şimdi MATLAB'i kurduk. MATLAB'i açtık. Ne oldu? Neredeyiz? Şimdi ona bakalım. MATLAB'i açtığımızda karşımıza böyle bir arayüz çıkıyor. Görüyoruz. Gayet bir noktada boş. <laughs> Bir noktada boş diyebilirim. Biz burayı şimdi biraz tanıyalım. Önce arayüzümüzü tanıyarak başlayalım. Şimdi sol tarafta gördüğünüz, şu anda ekrana highlight ediyor olmam lazım. Sol tarafta gördüğünüz current folder kısmı aslında benim de şurada gördüğünüz buradaki dosyanın dizini, dosya dizinin de buradaki dosya klasöründe neler olduğu, neler bulunduğu, ister MATLAB dosyası olur, ister farklı dosyalar olur vesaire. Bunları zaten ileride daha bahsediyor olacağız. Script'tir vesairedir. Bunların aslında nelerin bulunduğunu gösteren bir dosya penceresi diyebilirim. Ardından ortada bir editörümüz var. Bu normalde bu kısım direkt bir şekilde açılmıyor olabilir. Fakat eğer size direkt bir şekilde bu editör kısmı açılmıyorsa, yani sadece bu aşağıdaki command window kısmı yukarıya doğru tamamıyla burayı kaplıyorsa şuradan buraya gelip şuradan new script diyerek aslında bu kısmı siz de elde edebilirsiniz. Buradan da zaten detaylı bir şekilde bahsediyor olacağım. Burası da aslında bir noktada bizim kodlarımızı yazdığımız, bir dosyaya kaydettiğimiz ve daha sonrasında aşağıda da bunu çağırdığımız bir kısım diyebilirim. Aşağıda command window'umuz var. Aslında burası da yine kodlarımızı yazabileceğimiz fakat bir dosyaya yazmaktansa direkt çalıştırabileceğimiz bir alan. Zaten birazdan bahsediyor olacağım. Sağ tarafa geçtiğimizde ise sağ tarafta bir workspace'imiz var. Burasını kullanım halindeyken daha iyi anlayacaksınız. Fakat bizim burada tuttuğumuz değişkenler, değişkenlerin değerleri, bazen hacimleri, bazen birimleri gibisinden bu tarz aslında bizim o anki değişkenlerimizin bilgilerini tuttuğu bir alan diyebilirim. Sağ altta şu an benim kameram büyük ihtimalle blokluyordur. O kısmı da şu şekilde göstereyim. Sağ altta da bizim command history'miz var. Burası da biz command window'da komutlar kullandığımız noktada sürekli sürekli zaten güncelleniyor olacak. Buradan da aslında bir önceki adımlarda, hatta bayağı geriye kadar gidebiliyor. Bir önceki adımlarda neler yaptığımızı aklında tutan bir komut geçmişi diyebilirim. Onun dışında tek bakmadığımız kısım sol altta details kısmı. Burası da aslında gösterebilmek için şuraya zaten şöyle bir şey yazdım. MATLAB'i hesap makinesi olarak kullanmayı öğrendiğimiz dosya diye. Burası da aslında dosyayı seçtiğimizde bu dosyanın detaylarını bize ufak bir şekilde veren bir pencere diyebilirim. Onun dışındaki geri kalan kısımların pek çok kısmını süreç içerisinde zaten sizlere anlatıyor olacağım. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Şimdi MATLAB dediğimizde genel olarak matematikle iş yapacağımızı biliyoruz. Dolayısıyla bu videoda aslında bugün MATLAB'i biraz daha nasıl hesap makinesi olarak kullanabileceğimizi öğreteceğim sizlere. Bir noktada zaten yapacağımız pek çok şey buraya bağlanıyor. Toplama, çıkarma, bölme, çarpma hiç fark etmez. Gerekirse daha kompleks işlemler de dahil olmak üzere süreç içerisinde zaten öğreneceğiz. Şimdi başlayalım. En basitinden toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Bir şeyi biz aslında şuradan geleyim. Ben bu tarafa yazmadan önce ya da şöyle yapalım. Herhangi bir şeyi ben mesela 5 artı 3 demek istedim. Ardından gelip buradan run section dediğimde şurada ben şu şekilde iki tane yüzde işareti koyduğumda yeni bir section oluşturmuş oluyorum. Dolayısıyla ben burada aslında run section diyerek sadece şu kısmını çalıştırıyor olacağım. Zaten üstünde şu an bir şey olmadığı için her türlü aynı şeye denk gelecek. Run section dediğimde bana burada bir sonuç veriyor. Zaten direkt bu şekilde hesap makinesini yapabiliyoruz. Burada bizim şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Daha detaylı konuşacağız. Fakat gördüğünüz üzere burada aslında sağ üstte bir şey oluştu. Değişken oluştu. Bunun ismi ans diye kısaltılmış. Zaten uzunu answer'dır. Bir noktada da sonuç, cevap diyebileceğimiz bir değişkendir. Bunun değerini zaten buna göre değiştiriyor. Ardından ben 5 eksi 3 dediğimde 2 olacak. Bakın yine zaten buradaki değişkenimiz değişmiş oluyor. Aynı şekilde çarpma ve bölme de yapıyor olabiliriz. Hiç fark etmez. Buradaki bütün aslında şeyleri MATLAB bizim için sağlıyor diyebilirim. Sadece şuna bir noktada dikkat etmemiz gerekiyor. 5 bölü 2 yaptığımızda gördüğünüz üzere virgülden sonra 4 basamak tutuyor. Ve bu olabildiğince isabetli hesaplar yapmamızı sağlayacak detay seviyesinde olduğundan dolayı virgülden sonra 4 basamakla işlem yapıyoruz diyebilirim. Ardından hatta şunları şu şekilde tutayım ben de buraya.
Zaten bu dosyayı sizlerle GitHub'ımız üzerinden paylaşıyor olacağım. Dolayısıyla bu aslında yazdığım her şeye de buradan erişebiliyor olacaksınız diyebilirim. Ardından bir de üstel işlemlerimiz var. Onu da şuradan geçmeden önce bahsedelim. Ben buraya üstel işlemimi de bu şekilde yazabiliyorum. Yine çalıştırdığım noktada tabii bu hepsini böyle yapacak. Burada gördüğünüz her şeyi yapacak. Ve üstel işlemi de bu şekilde yapıyor olabilirim. Yani bir üst ok koyarak onu da Shift 3 tuşlarına basarak aslında bu şeyi de koyabilirsiniz ve bu şekilde de aslında üstel işlemleri yapıyoruz. Şimdi sizlere MATLAB önceliğinden bahsedeceğim. Şimdi hesap makinesi yapıyoruz tabii ki de ama matematik dediğimizde işlemlerin bir önceliği var. MATLAB bunu nasıl algılıyor? Bunu yorumlayalım biraz. MATLAB öncelikle parantezlere bakıyor arkadaşlar. Yani siz herhangi bir şey yapın, hiç fark etmez. Ben gelip burada yani klasik normal matematikte de olduğu gibi hatta şöyle parantez açarak başlayalım. 5 artı 2 dedikten sonra istiyorsam çarpı 2 diyeyim. Fark etmez. Önce parantez yapılır, ardından çarpı 2 yapılır. Zaten 7 olduğundan dolayı 7 çarpı 2 ile de 14'ü buluyor oluruz. Ardından üstel işlemlere baktığımızda da burada aslında bir noktada şu şekilde diyebilirim. Zaten yine matematikte olduğu gibi parantez içine her şekilde parantez içinden başlanıyor. Ardından çarpma oluyor ve sonra toplama ve çıkarma işlemlerine bakılıyor. Zaten burada da bunu çalıştırdığımızda görüyoruz ki burada, hatta şunu da şöyle kafamız karıştırmasın diye aşağı kaydırayım. Bu şekilde 31'i elde ediyor oluruz. Çünkü burada zaten şunu yaptıktan sonra buradaki üstel işlemi yapıyor olacak. Ardından üstel işlemlerden sonra çarpma ve bölme, çarpma ve bölmeden sonra da ekleme ve çıkarma şeklinde gidiyoruz diyebilirim. Zaten normal matematikte olduğu gibi. Şimdi bir tane örnek yapacağım sizlere. Ardından iki tane de size örnek bırakacağım. Bunun için hemen buraya çalışma alanına geçiyorum. Şimdi size yapacağım örnek şu şekilde. Matematiksel sembolleri, matematiksel hesaplamaları ve belki de formülleri burada yazıya dökmeye çalışacağımızdan dolayı ben aslında bu eğitim boyunca pek çok bu şekilde çizim yapabileceğim bir Microsoft Whiteboard programını kullanacağım. Şimdi sizlere yapacağım örnek şu şekilde. 4 artı 2 çarpı 2 bölü 2'nin karesi. Şimdi biz bunu MATLAB'e nasıl yazarız? Yani sonucu zaten 16 ama biz bunu MATLAB'e nasıl yazarız? Bunu göstereceğim. Sonra da iki tane daha örneğim var. Onları da size bırakacağım. Biraz videoyu durdurup onları sizlerin yapmanızı isteyeceğim. Şimdi MATLAB'e geldiğimizde bunu nasıl yazıyoruz? Bunu öncelikle zaten bakıyoruz 4 artı 2 çarpı 2. Şimdi bir kere 4 artı, hatta en başından bir parantezle başlayalım. Çünkü karesini alacağız en sonunda. 4 artı 2 çarpı 2 diyerek başlıyorum. Ama ardından bu bütün işlemin paydasını 2'ye bölmem gerektiği için, bütün işlemi 2'ye bölmem gerektiği için Bölü 2 yapıyorum. Fakat bir de bu bütün eşleminde bir noktada tekrar karesini almam gerektiği için tekrar başına gelip parantez koyup sonuna da tekrar parantez koyup bunun karesini alıyorum. Ve bu şekilde aslında 16'yı elde ediyor oluyorum. Burada dikkat etmemiz gereken şeyler şuradaki belki spacingler olabilir. Ben daha rahat görüyorum bu şekilde. Şurada da düzelteyim. Bu şekilde daha rahat görüyorum nelerin daha ayrı olduğunu, nelerin daha ayrı olması gerektiğini vesaire. Burada zaten önce 2 çarpı 2 yaparak başlıyor. Sonra 8, sonra bölü 2 yaptığında 4 ve 4'ün karesi de 2 şeklinde devam ediyor. Ardından iki tane daha örneğim mevcut. Onları da size şu şekilde yazayım. Şimdi burada videoyu durdurup sizin biraz bununla zorlanmanızı ve bir noktada böyle biraz kendinizi keşfetmenizi istiyorum. Lütfen şu an videoyu durdurun. Ben zaten birazdan hemen çözümünü yapıyor olacağım. Bir de MATLAB'de kendiniz deneyin bakalım ne kadarını yapabileceksiniz. Evet, umarım yapabilmişsinizdir. Şimdi ben çözümünü göstereyim size. Şimdi burada tekrar yeni bir section açıyorum. Şu şekilde yeni bir section açıyorum. Ve yapacağımız şey şu şekilde. 6 çarpıyla başlıyoruz. Ve bir parantez koyuyorum. 10 bölü 13. Zaten 6 çarpı 10 bölü 13 olduğundan dolayı. Artı 18 bölü parantez içinde 5 çarpı 7. Çünkü paydanın 35 olmasını istiyoruz. Diğer türlü eğer burada parantez koymazsak 18 bölü 5 yapıp ardından 7 ile çarpacak. Ardından 18 bölü 5 çarpı 7 dediğimde bir artı daha koyup 9'un karesi ve bu 9'un karesini de yine paranteze alıyorum. Çünkü çarpı 5 yaptığımda ve bunu şu şekilde algılayabilir. Hemen onu da göstereyim. Parantezler gerçekten çok önemli. Eğer ben 9'un karesini şu şekilde paranteze almazsam 9'un karesi çarpı 5 olarak alır. Bunu da 9 üzeri 10 olarak alır. Dolayısıyla bizim burada aslında parantezleri kullanıp bir şeyleri gerçekten limitlememiz çok kıymetli diye söyleyebilirim. Ve ardından bunu da çalıştırdığımda 410,1297 gibi bir sonuç alıyoruz. Umarım siz de aynı sonucu benimle beraber alabilmişsinizdir. Son bir örneğim daha var. Şu şekilde geleyim. Burada da yine biraz benzer bir şey. Biraz daha belki zorlayıcı olabilir. Evet. Burada da biraz daha üstel fonksiyonları, daha doğrusu fonksiyon demeyelim, biraz daha üstel sayıları çalışıyor olacağız. Bir durdurun, bir deneyin bakalım. Umarım yapabilirsiniz. Ben zaten buradayım. Hoş geldiniz. Şimdi bir de çözümünü benden dinleyin bakalım. Tekrardan MATLAB'ime geldim. Şimdi 3 çarpı diyorum ve bir parantez açıyorum. 35 üzeri. Şimdi üzeriyi aslında iki kere koyduğumuzda koyuyor bu arada. Çünkü üzeri bir şey klavyelerde o şekilde işliyor genelde. Ben şimdi Shift 3'e bastığımda gördüğünüz üzere gelmedi ama A'ya bastığımda, tabii özel bir şey olduğu için üzeri tuşuna bastığımda Shift 3 yaptıktan sonra bir şey bastığımda o tuşu basar. Dolayısıyla A neden basmıyor gibi dediğiniz bir noktada bunu deneyimliyor olabilirsiniz. Ben şimdi rastgele G'ye bastığım için o geldi. 35 üzeri 1 bölü 4. 35 üzeri 1 bölü 4. Bunu bu şekilde yazıyoruz. Ardından 14 üzeri 0,35 dediğimiz noktada bunu çalıştırıyorum ve sonucumuzu 9,8154 olarak buluyoruz diyebilirim. Burada hatta ben şu an az önce kontrol ettim. Ben kenardaki notlarıma da zaten şuradaki parantezleri koymadığımdan dolayı mesela hata yapmışım ve zaten buradaki parantezleri koymadığımda görüyoruz ki 28,7685 geliyor. Bunun sebebi de 35 üzeri 1 ve bu sayıyı bölü 4 olarak algıladığından dolayı o şekilde çıkıyor. Dolayısıyla parantezlerimiz çok kıymetli diyebilirim. Siz de bu hataya düşmeyin. Ama bu hataya düşmek çok normal. Neyi paranteze koydum, neyi paranteze koymadım, neyi koymalıyım, neyi koymamalıyım. Bu hala zaten herkesin, yani gerek MATLAB'i bilen gerek diğer yazılım dillerini bilen kişilerin de zaten hala pek çok noktada hata yaptığı şeyler diyebilirim. Bunlar hatadır, yapılır. Bunları görüp saptayabilmek zaten asıl önemli olan kısım diyebilirim. Bunların dışında bizim bazı fonksiyonlarımız var. Bu tarz işlemleri biraz daha hızlandıran. Şimdi sizlerle bunları paylaşacağım. Şimdi en basitinden square root fonksiyonumuz var. Yazamadım. Square root fonksiyonumuz var. Bu square root fonksiyonu bizim zaten karekök demek square root. Direkt bir şeyin karesini alıyor. Şu şekilde gösterebilirim. 2, 16 koyalım. O gelsin. 5 koyalım. Küsuratlı gelsin. Fark etmez. Bu square root fonksiyonu bizim direkt karekökü almamızı sağlıyor diyebilirim. Ardından bir de bizim exponential fonksiyonumuz var. Exponential fonksiyonu da e üzeri burada verdiğim örnekte 5 şeklinde çalışıyor. Veya e üzeri 1 dediğimde veya e üzeri 2 dediğimde veya fark etmez. Bu şekilde aslında exponential fonksiyonu da bu şekilde elde edebiliyoruz diyebilirim. Ardından bazı, aslında bazı değil bütün <laughs> yani trigonometrik fonksiyonlarımız var. Bu trigonometrik fonksiyonlarımız zaten direkt görebileceğiniz üzere kosinüs veya sinüs veya tanjant veya kotanjant hiç fark etmez. Size kalmış. Fakat burada şöyle ufak bir trick var diyelim. Aslında trick değil, bir noktada faydalı. Kullanımının ayrılması faydalı. Burada gördüğünüz üzere şu şekilde input angle in radians diyor. Yani buradaki bizim kosinüs fonksiyonumuz alacağı input değerlerini, yani bizim buraya gireceğimiz değeri radyan olarak bekliyor. Yani ben gidip buraya mesela 0 ya da ne diyeyim 25 yazarsam 25 dereceyi bulmak isterken bir anda böyle değişik bir şey bulmuş olurum. Fakat buraya biz radyan, yani burada 25 radyan girmiş oluyoruz. Ama eğer siz isterseniz ki, peki nasıl kullanacağız dereceyle? Burada yine bir fonksiyon daha var. Gördüğünüz üzere angle in degrees diyor. Kosinüs d fonksiyonu, yani kosinüs degrees fonksiyonu diye açabiliriz belki de. Burada da aslında direkt açıları girebileceğiniz bir kısım diyebilirim. Burada dilediğiniz şekilde istiyorsanız kosinüs 0 diyelim. Baktığımız noktada hop, ha tabii şunları şu şekilde şuraya da bir tane. Çünkü burada input'u boş bırakamayacağımızdan dolayı buraya bir şey bekledi. Sıkıntı değil.
Gördüğünüz gibi burada en son. Burada bir de şöyle bir durum var. Bakın şöyle göstereyim bir yandan. Şimdi sadece şu section'ı çalıştırdığımda zaten burada gördüğünüz gibi 4 tane answer veriyor bana. Square root 5'in, hatta şu şekilde göstereyim. Square root 4 yapalım onu. Square root 4 2. Exponential 2 7,3891. Ardından kosinüs 1 radyan 0, 0 5403 ve kosinüs 0 degree'de aynı şekilde 1'e tekabül ediyor. Yani bu şekilde aslında answer değişkeni, yani cevap değişkeni sürekli güncelleniyor diyebilirim. Ardından burada birkaç değer daha deneyebiliriz istiyorsanız. Mesela gelip burada 180 dediğimde eksi 1 verecek mi bana diye deneyelim. Bakın veriyor. İstiyorsanız 90 deneyelim. Burada zaten 0 da yine veriyor diyebilirim. Bunun yanında yine aynısının sinüs fonksiyonları da var. Aynı şekilde sinüs d fonksiyonları da var. Bunları da sizler kendileriniz deneyebilirsiniz. Değerlerini kontrol edebilirsiniz. Ben yine buraya sizlere de hatırlatıcı olsun diye bu şekilde bir şey koyuyorum. Buraya da ekliyorum. Çok daha fazla fonksiyonlar mevcut MATLAB içerisinde. Ben bile, hatta pek çok kişi bile aslında hangi fonksiyonların bulunduğunu ezbere kimse bilmiyor. Peki bu noktada ne yapıyoruz? Bu noktada aslında MATLAB'in kendi içerisinde bulunduğu bir dokümantasyon var. Bu alanı şu an mesela sağ üstte görüyorsunuz. Bu bara, Search Documentation yazan bara, sizde belki Türkçedir bilmiyorum. Buradaki bara aslında ne arıyorsanız yazabilirsiniz ve bunu yazdıktan sonra size mesela gelin deneyelim. Ben buraya kosinüs yazdığımda bana yeni bir pencere açacak. Biraz yavaş çalışıyor olabilir burası. Çünkü tarayıcıdan buluyor vesaire. Siz bunu normal kendi tarayıcınızdan da yapabilirsiniz. İstiyorsanız Google'dan, istiyorsanız fark etmez. Kendi tarayıcınızdan da bu tarafı araştırabilirsiniz. Bakın burada ben kosinüs yazdığımda cos geldi ve cos pi geldi. Ardından diğer benzer şeyler de geldi. Bu şekilde aslında buradan girip bunun bütün dokümantasyonunu okuyabiliriz. Bu şekilde bütün fonksiyonları aslında araştırabilirsiniz. Yani işte ben şununla alakalı bir fonksiyon arıyorum dediğiniz bir noktada buradan gidip bu tarafı aslında araştırabilirsiniz diyeyim. Bunu yani bir noktada dokümantasyonda arama kısmını biz komutlarla da yapabiliyoruz. Şimdi size onları da göstereyim. Şöyle command window'a gelip help sin yazdığınızda, yani sinüs burada aslında neyi merak ettiğinizle alakalı. Ben burada sinüs fonksiyonunu araştıracağım. Help sin yazdığınızda burada size sinüs fonksiyonunun ufak bir açıklamasını veriyor. Sine of argument in radians. Sin x is the sine of elements of x. Yani burada size ufak bir açıklamasını veriyor. Ve bir noktada aynı zamanda işte asin, sin d ve sin p fonksiyonlarını da deneyebilirsiniz gibisinden bir şey diyor. Zaten asin de burada hazır görmüşken açıklayayım. Burada arcsin demek ve bu da aslında sinüs fonksiyonunun tersine denk geliyor. O şekilde bahsedebilirim. Ardından docsin diye bir fonksiyonumuz var. Bu da zaten sağ üstteki arama çubuğuna yazdığımız kısmın aynısını komutlarla yapıyor diyebilirim.
Ve de look for diye bir keyword'ümüz var. Burada look for'da aslında dokümantasyonda kelime olarak sizin bir sonraki yazdığınız kelimeyi arıyor. Ben burada sin yazdım. Ve burada aslında sin ile alakalı, daha doğrusu sin geçen her şeyi bana getirdi diyebilirim. Burada tabii cosine'ın da içinde sin olduğundan dolayı onları da getiriyor. Ama bu şekilde aslında bir aklınızda bir terim varsa onu bu şekilde de arayabiliyorsunuz diyebilirim. Ve zaten sağ üstteki barda pek çok noktada kullanışlı. Ve son olarak da bu videoyu kapatmadan önce sizlere şunlardan da bahsetmek istiyorum. Aslında burada sadece normal sayılarla çalışmıyoruz. Sadece reel sayılarla çalışmıyoruz. Bir noktada karmaşık sayılarla da çalışabiliyoruz. Şimdi bunlarla alakalı birkaç örnek vereceğim. Şimdi şu kısmı şöyle bitirelim. Şu şekilde bitirdikten sonra burada da yine bazı fonksiyonlarımız var. Ben mesela 1 artı 2i sayısının, ya bu zaten bir karmaşık sayı, 1 artı 2i sayısının reel kısmını, bakın zaten söylüyor, burada reel diye bir fonksiyon var ve z diye de oraya bir şey atanmış. Input argüman atanmış. Buraya da ben 1 artı 2i dediğimde bana bunun reel kısmı olan 1'i verecek. Aynı şekilde imaginary'nin image kısmını yazdığımızda buraya yine 1 artı 2i'nin, yanlış yazdım, 1 artı 2i'nin burada da zaten i'nin katsayısı olan imaginary kısmını, yani 2'yi veriyor olacak. Ve bir noktada da şunu da söylemekte fayda var. Square root'u zaten yukarıda öğrenmiştik. Biz burada eksi 1 dediğimizde bunu bize zaten bu şekilde direkt veriyor. 1i olarak veriyor olacak. Bu şekilde aslında karmaşık sayıları da fazlasıyla MATLAB içerisinde katabiliyoruz diyebilirim. Peki bu videoda ne öğrendik? Bu videoda aslında temel olarak buradaki bizim dosyamızın açıklamasında da yazdığı üzere MATLAB'i hesap makinesi olarak öğrendik. MATLAB'de nasıl matematiksel işlemler yapabileceğimizi öğrendik. Öncelik sırasını öğrendik. Ardından bunlarla alakalı bazı problemleri çözdük ve ardından size bazı ufak ufak fonksiyonları tanıttım ve bu fonksiyonlar aslında bir noktada süreç içerisinde daha iyi öğrenilecek şeyler ve ihtiyacınız olduğunda araştırıp bulduğunuzda daha iyi aklınızda kalacak şeyler. Dolayısıyla hiçbir şekilde ezber yapmanıza gerek yok. Zaten dokümantasyon butonu gerek sağ üstte arama çubuğu var, gerek de buradan zaten istediğiniz şeyleri araştırabiliyor oluyorsunuz. Dolayısıyla hiçbir şey ezberlemenize gerek yok. Sadece neyi nasıl yazmanız gerektiğinizi öğrenmeniz yeterli. Ezbere hiç gerek yok diyebilirim. Bu konuyla alakalı aslında burada biraz daha böyle biraz daha pratik yapayım mı, biraz daha şey yapayım mı dediğiniz noktada size önerim olarak belki de kendi <laughs> derslerinizde veya fark etmez herhangi bir gördüğünüz matematiksel işlemi MATLAB üzerinden hesaplatmayı deneyebilirsiniz. Bu sizin için belki de bir noktada bir çalışma pratiği olabilir. Ama ben GitHub'a da bir çalışma kağıdı yükleyeceğim. Burada birkaç tane örnek de zaten buluyor olacaksınız. Bunun da linkini açıklamalarda bulabilirsiniz. Evet, o zaman başka bir şey kalmadı. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir sonraki konumuz da aslında veri tipleri olacak. O yüzden şimdi sizleri o videoya çağırabilirim. Görüşmek üzere.